Çocuklar parkı sevdiniz mi? Nasıl, beğendiniz mi?
Bana yaklaştır.
He?
Bana yaklaştır beni.
Görüşlerinizi alalım. Senin adın ne?
Kübra.
Soyadın?
Sargın.
Kübra Sargın. Ha sen hocanın kızıydın.
Hocanın kızı.
Ha sen söyleyeceksin, en akıllısı sensin. Nasıl, beğendin mi?
Küçüklere sor. Ben bana bir şey.
Ay ay ay, sen büyüdün öyle mi? <laughs> Sevdin mi parkı? Evet mi? Evet de bakayım.
Evet.
Aferin sana. Sen sevdin mi?
Sevdim sevdim.
Aferin sana. Harikasın. Ay bu kızlar gülüyorlar lan böyle. Hadi bir sallanın bakayım ben sizin fotoğrafınızı. Ay.
Bak şimdi.
Ay. Hadi bir el sallayın bakayım.
Sana sallamayacağım.
El salla, el salla.
Sana sallamayacağım. Şuna salla.
Nazlı yanlış.
Hadi bakayım bir el sallayın çocuklar.
Nazlı yanlış yere oturdun canım. Kaldıramıyorsun.
Nazlı, Cici baban da gördü bana bay bay ettiğimi.
Ya ben ona bay bay.
Tabii tabii.
Fotoğraf.
Hadi. Ya ağırlık versenize ya. Bak şimdi ineceğim bir. Ağırlık varlık yok.
Sen gelemezsin bak.
Zayıf, buzala buzala.